Çıktın mı lan Şevo? Oğlum millet dinleniyor dedi seni nezarette.
Çay iç.
İstemez.
Şevkat günün hatırası olarak Cevdet Bey'in peştemalini ister misin?
He. Bugünün çok hatırı var da bir hatırası eksik.
O kurşunu dökmeyecektin hacı. Üstünde bir parça taşısa.
Ulan Özlem ne hatunsun lan.
Patron!
Oo usta hiç beklemiyordum seni.
Kim bekliyordun? Noel Baba mı bekliyordun? Kalk lan! İki günde vurulmuş masama.
Buyur otur usta.
Sağ ol ya, Allah razı olsun. Oğlum paralar nerede?
Şey hani alacaktı hani.
Hangi alacaklar?
Şey vardı ya hani.
Oğlum söylesene.
Ben aldım usta, maaşımı erken çektim.
Maaşını erken çektin. Ulan bu senin babanın pantolon cebi mi? Sıpa!
Akıl hastanesindeydim usta. Kolay kolay gelmez, ihtiyacı olmaz dedim. Ne bileyim hemen damlayacağını be. Lan!
Yürü lan! Yavaş! Yumurtaları kıracak. Sıpa! Bana bak! Ya o gün apar topar çıktık evden. Kusura bakma ikiniz de uyuyordunuz. Hiç uyandırmayayım dedim ya.
Senin o kız televizyona çıktı. Artist mi o kız yoksa meşhur mu? Deli gibiydi resmen be.
Ya hacı hangimiz deli değiliz ki? Sen gel bizim mahalleye gör. Vallahi bir tane normal adam bulamam ya.
Vallahi para dediler. Ben daha çok o yüzden aradım seni. Bizim hanım dedi ki o kızdan hayır gelmez. Götürsün versin babasına, alsın parasını.
Tamam o konu kapandı. Ben kızı babasına teslim ettim zaten.
E iyi etmişsin, iyi etmişsin. Parasını da aldın mı babasından?
Almadım dayı. Kız emanetti. Götürdüm babasına teslim ettim. Bitti gitti tamam.
Tüh senin kafana. Halbuki o parayla ne kızlar bulurdun sen. Pascal Nouma neyin olur senin? Televizyonda adını söylüyordu.
Pascal e, benim teyzeoğlu. E, yani benim anne tarafı Afro, Afri, Afrikalı. E, ya neyse hadi ben çok şey yapmayayım.
E, iyiydik böyle oturuyorduk.
Yok ben kalkayım kalkayım. Sağ ol Allah razı olsun. Hadi Allah'a emanet.
E, hadi güle güle.
Niko! Niko! Muhtar! Çık dışarı oğlum. Uyku tutmadı. Adam lazım.
Aa, Şevkat, uyku tutmadıysa ben geleyim.
Git. Niko gelsin. Niko!
Ne var Şevkat, ne bağırıyorsun? Uyuyamadıysan Rabbena'yı oku.
Ben senin canını okuyacağım canına. Gel sen şöyle gel.
Bekle geliyor.
Neye takıyorsun oğlum? Ha? Esin kafayı üşüttü, gittik getirdik. Cuma elektroşok verdi, tamam. Biz Esin'e şaka yaptık, Esin bize şaka yaptı. Bitti. Hem de karakolda bitti ulan.
Sana öyle geliyor. Kız bir daha adım atmam buraya diyor. Ne haber?
Aa tamam işte ya, yeter artık. Kızın aklı başına geldi. Daha ne istiyorsun? Sen de git yat evine uyu.
Nasıl uyuyayım? Gözüme uyku mu girer benim? Ya kızın bir tane hatırası kalmış. Gelmiş buraya kızı küstürdük ya. Ben şimdi gideyim o evde nasıl uyuyayım ya? Vallahi kafamda davullar çalıyor ya.
Şevkat, bu gece gel koynumda uyu.
Bırak arkadaş, ben anlamam. Benim gözüme uyku girmiyorsa sen de uyumayacaksın. Gideceğiz sahilde çay içeceğiz.
Hadi.
Yok gitmeyin çocuğum. Siz şimdi bahçede oturun. Ben size çok güzel çay demleyeceğim.
Hadi buyur. Telepatik psikopat arıyor. İyi oldu tam bu sinirin üstüne stres topu gibi geldi. Dur bakayım. Hayırdır la bu saatte? Yumurta mı istiyorsun?
Şevkat! Meşhur oldun ya lan. Ha? Televizyonlar, televizyonlar meşhur oldun ha. Ha? Oğlum kara kaşına kara gözüne geldim lan. Ha? İmza istiyorum.
Tabii tabii olur. Nerene istiyorsun imzayı? Kaşına, gözüne?
Yumurtaya. Yumurtaya imza istiyorum oğlum.
Tabii tabii emrin olur. Ben hemen gazlı kalemle imzalarım yumurtayı. Sonra da kabuğuyla yuttururum sana onu.
Bana bak yanına donfanina filan al. Tımarhaneden kaçmışsın. Ona göre donfanina filan al lazım olur. Oğlum kamu yararına seni paketleyip götüreceğiz lan. Gel lan.
Gel lan. Gel Balat'tayım gel. Gel çay içeriz. Sahildeyim gel bekliyorum hadi.
<laughs> Ne işin var oğlum benim sahilde? Manitan mıyım lan ben senin ha? Ne çay içeceğim seninle? Konum at konum. Benim canımı sıkma. Yok mu şöyle iyi kötü bir akıllı telefonun? Pis fakir. Konum at. Var mı sıkıntı?
Pis fakir dedi la. Şuna bir konum at Niko. Konum at şuna.
Atma atma Niko atma atma. Ona uyma sen.
Mama. Kısmetten çıkınca uçkur her yerden çözülür.
Aferin lan Niko. Vallahi kırk yılın başı acayip şekilli laf ettin ha. Helal olsun.
Aşk olsun.
At bunu at bunu.
Geldi lan konum. Ha. Yakınmış oğlum.
Ne güzel abi.
Yürüsek mi?
Yok be abi, arabayla gidelim.
E aç o zaman kapıyı.
Yakın şurası hemen.
Şşş, sırtlan. Gel gel.
Hayırlı akşamlar. Bu kadar mısınız?
Yetmez mi?
Aile ortamı olduğunu niye söylemediniz lan?
Yok, burası zaten bizim aile salonu. İstiyorsan sokağa geçek. Orası serbest.
Bendeyiz.
He. Ee, ne diyecek lan? Kız nerede kız?
Hangi kız?
Şu iki yüz elli bin liralık kız. Sen biliyorsun da.
Akıllı ol. Kız babasının yanında.
Babasının yanında. Sen mi teslim ettin babasına? Oğlum ne akıllı adamsın lan sen. He? O yüzden mi tımarhaneye girdin? Plana bak. He?
Şevkat, bence uzatma dalalım.
Sana ne la?
Bana ne lan? Doğru. Beni kızı ilgilendirmez. Ee, onun babasının paraları ilgilendirir. Paralar nerede paralar? Ha? Ne yaptın iki yüz elliyi?
Pascal'la diskoda ezdik.
Pascal'la. Oo, oo sefam olsun efendim. Pascal'la diskoda ezdiniz. Paraları çatır çatır yediniz. Alemlere daldınız. Ama bu kardeşini çağırmadınız. Çok gücendim. <laughs> Acayip gücendim. Buraya imza almaya gelmiştim ama artık imza vermem gerekiyor değil mi? He? Verin size.
İndir lan silahı. İndir.
İndirin lan silahları, indirin. Prensese gelmesin.
Ne prensesi lan?
Senin kafanı, gözünü yararım.
Ama Şevkat'in kısmetine mani olma. Alayım.
Ah, anneniz herhalde.
Ne o? Benzetemedin mi?
Olur mu canım? Bilakis neşesi, güzelliği aynı siz. <laughs> Öpeyim efendim, öpeyim teyzeciğim.
Beyler.
Tamam, tamam Marika abla.
Kalk, kalk.
Bu çok şey yapınca bayılıyor, bayılıyor bu geç.
E, tabii kızgınlar. Kızgınsınız tabii. Bu saate gelinir lan. Efendim, ben e, daha sonra tekrar geleyim. Hem o zaman geleyim elinizi öpeyim efendim. İyi akşamlar. Gidin lan siz. Arabaya binin hadi. Ah. Ah. Efendim benim adım Şefik. Çok memnun oldum. Gerçekten çok memnun oldum. En kısa zamanda geleceğim. Tekrar konuşmak ve görüşmek dileğiyle efendim.
Gel gel dükkana da gel. Bak terlik çeşitlerini de görürsün.
Olur tabii tabii tabii. <laughs> Dükkana da gelirim. Çok teşekkür ederim efendim. Kesin geleceğim dükkana da. Hayırlı akşamlar.
Kebapçı. Silahımı unuttun.
Hay ya, tabancalar var değil mi? İşte böyle olunca hani ben de unuttum onu ya.
Kaç tane yumurta istiyorsun bu hafta?
Artık istediğin kadar getirebilirsin lan.
İyi. Bana bak.
Hı.
Bir daha elinde silah görmeyeyim. Yoksa onunla sana şey yaparım.
O ne lan?
Git internetten bak. Akıllı telefonun internetine gir. Oradan bak. Tamam.
Kapıyı niye aç? He? Yürü.
Müşteri sonuçta tabii. Tabii bu oğlan biraz salak salak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.